Mükremin Gezgin yine sosyal medyanın en çok konuşulan isimlerinden biri haline geldi. Bu kez konu eğlence değil, oldukça sarsıcı bir itiraf. Ünlü fenomen, 6 yıldır cezaevinde bulunan 3 eşli sevgilisinden geçmişte fiziksel şiddet gördüğünü açıkladı. Daha önce bu ilişki hakkında çok fazla konuşmayan Mükremin, sonunda sessizliğini bozdu ve yaşadığı travmatik süreci gözyaşları içinde anlattı. Ancak videomuza geçmeden önce Sır Gibi adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İddialara göre bu ilişki dışarıdan bakıldığında bir tutku gibi görünse de arka planda kontrol, baskı ve korku dolu bir dönemi barındırıyordu. Mükremin'in ifadelerine göre bu ilişki süresince sevgiyle değil, baskıyla hareket ettiğini fark etmesi zaman almış. Cezaevine giren sevgilisinden gelen mektuplarda bile hala manipülasyon ve tehdit havası olduğunu söylüyor. Bu açıklama sonrası sosyal medya adeta ikiye bölündü. Kimileri ona destek verirken, kimileri bu açıklamayı tamamen ilgi çekmek için yapılmış bir hamle olarak yorumladı. Ancak bir gerçek var ki Mükremin'in bu cesur açıklaması dijital dünyada görünmeyen şiddetin ne kadar yaygın olabileceğini de yeniden gündeme taşıdı. Şimdilik tüm bu anlattıkları bir iddia olsa da bu tür ilişkilerde yaşanan duygusal ve fiziksel şiddetin ne kadar derin izler bıraktığı açıkça görülüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu açıklamalar sizce samimi mi yoksa sadece gündemde kalma çabası mı? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bu olayın devamı gelebilir.